on üçüncü yüzyıldan ata mirası, Gök Medrese'den Yağıbasan Medresesi'ne uzanan köklü bir gelenek. Tarih boyunca bilginin, sanatın ve medeniyetin izlerini taşıyan bir şehir. Tokat. Anadolu'nun kalbinde yükselen bu kadim şehir, bugün geçmişin birikimini geleceğe taşıyan bir eğitim ve kültür merkeziyle anılıyor. Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi. Adını tarihimizin simge isimlerinden Plevne kahramanı Gazi Osman Paşa'dan alan üniversitemiz, kurumsal akreditasyon almış, çift diploma programlarıyla uluslararası bir kimlik kazanmış, Türk Standartları Enstitüsü tarafından kalite yönetim sistemi belgesiyle tescillenmiş, enerji depolama alanında uzmanlaşmış, sıfır atık belgesine sahip spor ve beslenme dostu kampüsüyle örnek bir yükseköğretim kurumudur. Ayrıca üniversitemiz tescillenmiş markalarıyla tarımsal, hayvansal ve hijyen ürünleri üretmekte, üreten üniversite kimliğini bölgesel kalkınmaya katkı sağlayan somut adımlarla pekiştirmektedir. İşte bu topraklarda çağın ruhunu yakalayan bir üniversite yükseliyor. Ve bu üniversite sadece derslikleriyle değil, tarihi dokuyla iç içe yaşayan bir kampüs ruhuyla bilgiyi ve yaşamı buluşturuyor. Bilimin ışığında, kültürel değerlerin rehberliğinde. Üniversitemiz geleceğin liderlerini yetiştirirken tarihi ve akademik değerleri harmanlıyor. Her biri kendi alanında donanımlı, yenilikçi ve çözüm odaklı bireyler yetiştirmek için çalışıyor. Burada her gün yeni bir keşif, her an yeni bir başarı hikayesi yazılıyor. Dostlukların kurulduğu, yeteneklerin keşfedildiği ve potansiyelin zirveye taşındığı bir dünya. Bilimden sanata, spordan teknolojiye her alanda öncü, her alanda güçlü ve üreten bir üniversite deneyimi. Bu sese kulak ver. Hayatın ritmini yakalayanlar için buradayız. Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi, tarihi kökleri, güçlü akademik kadrosu ve modern vizyonuyla sadece bir eğitim kurumu değil, aynı zamanda bir yaşam merkezi. Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi. Köklerden göklere.